Türkiye'nin 3 katrilyon dolarlık serveti var. Atıyorum. Bu adamlar 1 katrilyon dolarlık serveti bunlara peşkeş çekti. Geri kaldı 2 katrilyon dolar. Onun ben efendim yarısını da atıyorum. Yarısını attığımız zaman 1 katrilyon dolarlık servet kalıyor. 1 katrilyon dolarlık serveti hazinede teminat olarak gösteriyorum ve bunun karşılığında Türk lirasını basıyorum. Dünyayı yerinden oynatacağız. Hiç kimse bunun karşısına çıkamaz. Ve buradan ilan ediyoruz. Dediğimi anladın mı? Ne anladın?
Şimdi 3 katrilyon dolar servet
Bir katrilyon dolar serveti hazinede teminat olarak gösteriyoruz.
teminat göster.
Ve bu benim malım. Zaten hepsi çöreklenmiş. Sülük gibi emiyor. İnkarı da mümkün değil. Yoksa defol git. Varsa ne işin? Niye inkar ediyorsun? 1 katrilyon dolarlık para basacağım. Erkekse sığdır kasalara.
Karşılığı maden nasıl olsa var.
Tabii tabii. Yani Türk milleti kesinlikle endişeye düşmesin. Bu adamların fitnesine kanmasın. Bir eli yağda bir eli balda geçinecek. Bunda hiç kuşkusu olmasın. Geçen bir hesap ettik. Yılda 2 trilyon dolar devreye koyduğumuz zaman 1500 senede bu kaynakları bitiriyoruz. Ya bu biter mi? Dünyayı bakar bizim servetimiz. Kimsenin endişesi olmaz.